Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün endeks ve enerji hisselerinin analizini yapacağız. Şunu söylemeliyim. Hem endeks tarafında hem enerji hisseleri tarafında teknik görünümde yavaş yavaş pozitifleşiyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Endeks analiziyle başlıyoruz. Arkadaşlar bizim için endeks tarafında sekiz bin yedi yüz sekiz bin yedi yüz kırk aralığı çok önemliydi. Bunu size geçmişte de söylemiştim. Çünkü bu bizim geçmişte destek olarak çalışan bölgemizdi ve bakın bu büyük rallinin dibinden tepesine attığımız Fibonacci'nin sıfır altı yüz on sekiz seviyesi sekiz bin yedi yüz kırk seviyesine denk geliyordu. Ki öyle oldu. Bakın endeks günlerdir düşen endeks bu bölgede tepki almaya çalışıyor. Burada minik bir düşen trend oluşturdu. Eğer bu düşen trend aşılırsa bizim kısa vadeli hedefimiz dokuz bin dört yüz seviyesi olacak. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamamız ve elli günlük hareketli ortalamamız olacak. Bu düşen trendin kırılma seviyesi de şu anda yaklaşık olarak dokuz bin seviyesi üzeri kapanışlar arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın önemini göstermek istiyorum size endeks tarafında. Bakın sarı çizgiye bakın. Geçmişteki rally'de muazzam bir destek olarak çalışmış arkadaşlar. Buraya gelmiş, buradan güzel bir tepki almış. Tekrardan elli günlük hareketli ortalamasına gelmiş. Tekrardan güzel bir tepki almış. Ve sonrasında buradan son tepkisini alıp tarihi zirvemizi yapmışız arkadaşlar. Ama maalesef Ağustos ayında elli günlük hareketli ortalamamız aşağı kırılınca sert bir satışa maruz kalmışız. Sonrasında da Ekim ayında, pardon Eylül ayında tekrardan elli günlük hareketli ortalamaya gelip buradan da on bin seviyesine denk geliyordu o zaman. Buradan da sert bir satış yemişiz. Yani şimdi bizim aslında asıl hedefimiz elli günlük hareketli ortalamayı yukarı kırmak olmalı arkadaşlar. Çünkü elli günlük hareketli ortalama neredeyse, neredeyse son bir yıldır bizim için hem destek hem de direnç olarak önemli bir şekilde çalışıyor. Yani biz dokuz bin dört yüz üstü kapanışlar istiyoruz. dokuz bin dört yüz üstü kapanışlar yapabilirsek de on bin seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar kısa vadede. Şimdi enerji hisselerine geçmek istiyorum. Enerji hisselerinin çoğunda teknik görünüm pozitifleşiyor yavaş yavaş. Bakın YEOTK'te aslında güzel bir görüntü var. Şöyle söyleyeyim. Bir önceki düşüşte tepki aldığımız yüz kırk iki nokta sekiz bölgesinden hisse muazzam bir tepki almış ve Fibonacci direncimiz olan yüz yetmiş sekiz hedefine gelmiş arkadaşlar. Ve hisseye baktığımızda Yaklaşık bir haftadır bu seviyeye iğne atıyor ama üstünde kapanışlar yapamıyor maalesef. Bu seviyenin üstünde, yani yüz yetmiş sekiz seviyesinin üstünde günlük kapanış alırsak bence arkadaşlar, net söylüyorum, yükseliş iki yüz seviyesine kadar devam edebilir ama buradan bir haftadır red diyoruz. Red yemeye devam edersek de hisse tekrardan yüz altmış yüz elli seviyelere doğru bir düşüş yaşayabilir arkadaşlar. YEOTK hissesi için yüz yetmiş sekiz seviyesi bayağı önemli bir seviye. Bir sonraki hissemiz C V Enerji. C V Enerji'de de şöyle bir görünüm var. Fibonacci desteğimizin üstünde kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şurada bir iki haftalık sarkma yaşasak da şimdi tekrardan üstüne çıkmışız. Ayrıca şunu söylemeliyim. Biz bu Fibonacci seviyemizin üstünde, yani yüz yetmiş seviyesinin üstünde yaklaşık olarak eğer bir haftalık kapanış alırsak bizim hedefimiz yüz doksan beş iki yüz aralığı olacaktır arkadaşlar. yüz doksan beş iki yüz aralığı C V Enerji için muazzam önemli bir bölge. Zaten burası kırıldıktan sonra çok sert bir satış baskısıyla baskısına maruz kalmış. Eğer burada haftalık kapanış yaparsak bizim hedefimiz iki yüz seviyesi olacaktır arkadaşlar. iki yüz aşılırsa da iki yüz yirmi beş seviyesine doğru kısa vadede bir yükseliş görebiliriz. Astor'la devam ediyoruz. Astor'u, e, size söylemiştim arkadaşlar. Bakın bizim için demiş, demiştim ki bizim için altmış beş seksen beş seviyesi çok önemli bir destek. Buradan bir tepki alabiliriz demiştim. Burada bir, bir günlük altında kapanış alsak da sonrasında buradan bir tepki aldık. Sonrasında tam bu mumda, yani yirmi iki Ekim günü yetmiş bir üstü kapanışlar yaparsak yükselişin devamını görebiliriz demiştim. Nitekim de öyle oldu. yetmiş bir üstünde kalmayı başardık ve yükselişin devamını gördük. Şimdi de şöyle bir önemli veri var. Astor hissesi genel olarak enerji hisseleri elli günlük hareketli ortalamasını önemsiyor arkadaşlar. Aynı endeks gibi. Bakın önceki yükselişimiz bizim elli günlük hareketli ortalamamızda son bulmuş. Hisse bir hafta aralıklarla burayı denemiş ve buradan red yedikten sonra çok sert bir düşüş yaşamış. Ama son güne baktığımızda çok güzel bir mum. Yani tatmin edebilen bir hacimle elli günlük hareketli ortalamamızın üstünde kapanış almayı başarmışız arkadaşlar. Artık bizim ilk hedefimiz seksen beş seviyesi. Bakın burada bir ikili tepemiz vardı. seksen beş seviyesini tekrar, tekrardan Astor tarafında hedefleyebiliriz arkadaşlar. Eğer seksen beş seviyesi aşılırsa da bizim ilk hedefimiz doksan seviyesi olacaktır. Zaten hisse seksen beş seviyesine geldiğinde tekrardan analiz ederiz. Olası bir yetmiş seviyesine ge-, düşüşte de güzel bir alım fırsatı verebilir arkadaşlar. Altında stop olmak şartıyla. Alfa hissesiyle devam ediyoruz.
Bakın Alfa hissesinde de e, benzer bir görüntü var. Sarı şöyle yapayım. Diğer hareketli ortalamaları kapatmak istiyorum. Bakın hareketli ortalamamıza bakın. Astor tarafında da görüntü aynı. Hisse elli günlük hareketli ortalamasına red yedikten sonra tekrardan satış baskısına maruz kalmış. Ve hisse her satış baskısından tepki aldıktan sonra elli günlük hareketli ortalamasından red yemiş arkadaşlar. Bakın Temmuz ayında da aynısı olmuş. Sonrasında bir satış dalgası daha başlamış. Şimdi de buradan kırk beş seviyesinden tepki aldıktan sonra yeniden elli günlük hareketli ortalamamızdan red yemişiz arkadaşlar. Bizim yükseliş için ne kadar düşen trendi kırsak da Astor tarafında, pardon Alfas tarafında düşen trendi kırdık bu arada. Ne kadar düşen trendi kırsak da elli günlük hareketli ortalama üstünde kapanış yapmadığımız sürece yükselişten söz etmemiz mümkün değil arkadaşlar. Eğer elli günlük hareketli ortalama üstünde kapanış yapabilirsek sıralı hedeflerimizi hemen söyleyelim. Şöyle bir Fibonacci attık arkadaşlar tepeden dibe. Tüm Fibonacci seviyelerimizi açalım. Bakın eğer elli günlük hareketli ortalama üstünde kapanış yapabilirsek bizim sıralı hedeflerimiz yetmiş beş ve doksan seviyeleri olacaktır arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamamız elli dört buçuk seviyesine denk geliyor. Temkinli olmakta fayda var. elli dört buçuk seviyesini önemseyin ve bu seviyeye dikkat edin. Smart Güneş'le devam ediyoruz. Bakın Smart Güneş'te de benzer görüntü. elli günlük hareketli ortalama aynı şekilde muazzam bir direnç olarak çalışmış hisseye geçmişe baktığımızda ve son günde de elli günlük hareketli ortalamadan hisse red yemiş arkadaşlar. Eğer Fibonacci desteğimiz olan otuz altı seviyesine gelirse buradan altında stop olmak şartıyla bir fırsat verebilir. Eğer otuz altı seviyesi aşağı kırılırsa da aşağıda otuz üç seviyesi bizim en önemli desteğimiz olarak bulunmakta. Eğer hisse kırk seviyesi üstünde kapanış yapabilirse kısa vadede güzel bir rally yaşayabilir arkadaşlar. Sıralı hedeflerimizde kırk üç ve kırk sekiz seviyeleri olacaktır. kırk sekiz seviyesi şu anda bizim kısa vadeli ana hedefimiz arkadaşlar. Kontrolmatikle devam ediyoruz. Yazamadık. Bakın kontrolmatikte bizim için kırk bir seviyesi önemli olan. kırk bir seviyesinde üstünde kaldığımız sürece hissede bir problem yok arkadaşlar. Diğer hareketli ortalamaları açalım. kırk bir üstünde kaldığımız sürece bizim için bu problem yok. Buradan arkadaşlar kırk yedi seviyesine bir yolculuk yapmamız gerekiyor ve kırk yedi seviyesinin üstünde kapanış almamız gerekiyor. kırk yedi seviyesi üstündeki kapanışlarda hareket iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar devam edebilir arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalamamız bizim için kontrolmatik tarafında çok önemli. Çünkü bizim geçmişteki rallimiz iki yüz günlük hareketli ortalamada son bulmuştu ve hisse iki yüz günlük hareketli ortalamasından red yedikten sonra yüzde kırk beşlik bir düşüş yaşamıştı. üç aylık, üç dört aylık vadede. Yani kırk yedi seviyesini önemsiyoruz. kırk yedi üstünde kapanış yapabilirsek bizim ilk hedefimiz iki yüz günlük hareketli ortalamamız olan elli altı buçuk elli yedi seviyesi olacaktır arkadaşlar. elli altı buçuk elli yedi seviyesini aşarsak da sırasıyla altmış dokuz ve seksen beş seviyelerini hedefleyebiliriz kontrolmatik tarafında. Sıradaki hissemiz Ekos. Şimdi Ekos'ta şöyle bir görüntü var. Bakın yükselişten, yükselişin başından sonuna attım Fibonacci'nin bir seviyesi. Yani aslında bizim buradaki desteğimiz bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü arkadaşlar bakın otuz seviyesi diyelim, yirmi dokuz kırk sekiz otuz seviyesi bizim için geçmişte muazzam bir destek olarak çalışmış. Sonrasında rally'nin düzeltmesi tekrardan görüyorsunuz otuz seviyesine bitmiş ve otuz seviyesinden kısa vadede yüzde neredeyse on günde yüzde otuzluk bir yükseliş yaşamış. Sonrasında buradan sert bir satış yemişiz ve bu otuz seviyesi tekrardan bizim karşımıza çıkmış ve direnç olarak çalışmış. Buradan tekrardan satış yemişiz. Şimdi de hisse elli günlük hareketli ortalamasını aşmaya çalışıyor arkadaşlar. Çoğu enerji hissesi gibi Ekos hissesi de elli günlük hareketli ortalamasını önemseyen hisselerden bir tanesi. Eğer otuz seviyesi üstünde kapanış alırsak şunu net, çok net söyleyebilirim ki otuz sekiz kırk seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz kısa vadede. Eğer otuz seviyesinden red yersek de olası satış baskısında yirmi seviyesine düşerse muazzam bir alım fırsatı olacaktır benim için. Gesan'da devam ediyoruz. Bakın Gesan'da da aslında benzer görüntü. elli günlük hareketli ortalama son zamanlarda muazzam bir direnç olarak çalışıyor. Bakın Eylül ayında hisse elli günlük hareketli ortalamasına gelmiş ve buradan sert bir satış yemiş. Ve şimdi hisse tekrardan elli günlük hareketli ortalamasına geldi arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamamız kırk iki altmış beş seviyesine denk geliyor. Eğer kırk iki altmış beş seviyesi üstünde kapanış yapabilirsek bizim sıralı hedeflerimiz kırk dört seksen sekiz ve elli bir seviyeleri olacaktır. Özellikle benim önemsediğim bölge elli bir seviyesi. Eğer elli bir seviyesi üstünde kapanış yaparsak kısa vadede altmış seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Olası bir düşüşte de otuz sekiz seviyesi bizim için bizim en önemli desteğimiz olacaktır Gesan tarafında. Zoren'le devam ediyoruz.
Zoren'i size hem Instagram'dan hem de YouTube'dan güzel bir fırsat var olarak paylaşmıştım arkadaşlar. Ben bu hissede büyük bir fırsat görüyorum çünkü hala görüyorum. Bakın bizim için üç doksan beş seviyesi hissede çok önemli. Çünkü bu seviye bizim on iki aylık dibimize denk geliyor. Bakın geçmişte üç doksan beşe geldiğinde yüzdelik olarak bakalım. yüzde doksan beşlik bir rally yapmış hisse. Sonrasında birkaç ay sonra yaklaşık yedi sekiz ay sonra hisse tekrardan e, üç doksan beş seviyesine gelmiş. Bu arada yedi sekiz ay değil dört beş ay olacak. üç doksan beş seviyesine gelmiş. Ve buradan tekrardan bir rally yapmış ve yüzde yetmiş altılık bir yükseliş göstermiş. Ve Aralık ayından sonra ilk defa tekrardan hisse üç doksan beş seviyesine geldi arkadaşlar. Neredeyse sekiz on ay olmuş ve buradan tekrardan muazzam bir rally yapması muhtemel. yedi liraya kadar bir rally yapması muhtemel birkaç ay içinde. Hisse üç doksan beş seviyesini aşağı kırmadı. Bizim için önemli olan da bu zaten. üç doksan beş altı kapanış yaparsa hisseden kaçmamız gerekiyor. Ama üç doksan beş üzerinde kaldığımız sürece bizim için bir problem yok ve ilk hedefimiz dört buçuk seviyesi olacaktır. Eğer dört buçuk üstünde kapanış yaparsak da sırasıyla dört seksen sekiz ve beş altmış beş beş yetmiş seviyelerini hedefleyebiliriz arkadaşlar. Son hissemiz eupwr. Europower'a baktığımızda da yüklenmedi grafiğimiz. Evet. Europower'a baktığımızda da Europower'da aslında diğer enerji hisselerinden farklı bir görüntü görüyorum ben arkadaşlar. Bence o görüntüyü siz de yakaladınız benimle beraber. Bakın olayımız elli günlük hareketli ortalama demiştik enerji hisselerinde. Hisse elli günlük hareketli ortalamasından her seferinde red yedikten sonra bakın burada yirmi, yirmi beş altmış seviyesini dip olarak belirlemiş ve buradan bir tepki yükselişine başlamış. Ama eupwr diğer enerji hisselerinden farklı olarak elli günlük hareketli ortalamasını yukarı kırmış arkadaşlar. Ve üzerinde de iki gün kapanışı yapmış. Ayrıca bizim direnç bölgemiz olan otuz bir seviyesinin üstünde de, e, kapanış yaptı diyemeyiz ama otuz bir seviyesinin üstünde kalmış arkadaşlar. Europower'da, e, diğer enerji hisselerine göre tekniğimiz daha pozitif olduğunu söyleyebilirim. Ve tepeden dibe Fibonacci hattında bizim sıralı hedeflerimizin artık otuz altı, kırk iki ve elli iki olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. eupwr tarafında tekniğimiz bayağı bir pozitif duruyor şu anda ve ilk hedefimiz olan otuz altı seviyesi hızlı bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Olası bir düşüşte de yirmi altı seviyesi bizim için muazzam bir alım bölgesi olur. yirmi altı seviyesini değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone ol- olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.